Nasıl insanlar buluyorsun kendine?
Yapışık.
Niye yapışıyorlar?
Belki hiç hayır diyemediğim için.
Sürekli evet diyorsun.
Sürekli evet.
O zaman sürekli onların hayatlarını kolaylaştırıyorsun.
Kolaylaştırıyorum.
Sorunları çözüyorsun.
Kolaylaştırıyorum.
Bunu çocukken nasıl yapıyordun?
Arada ara kablo gibiydim.
Nasıl yani?
Annemle babamı.
Ne yapıyordun?
Yani iyi olsunlar diye böyle babama ayrı.
Hı.
Babam şikayet ettiğinde babama yok öyle değil. Annem şikayet ettiğinde yok babam öyle değil deyip ortamı yumuşatıyordum.
Arabulucu.
Ara bulucu.
Hı. Onu da öğret kendine. Çocukluğumu yaşayamadım.
Çocukluğumu yaşayamadım.
Erken yaşta yetişkin oldum.
Erken yaşta yetişkin oldum.
Annemle babamın arasını düzeltmeye çalıştım.
Annemle babamın arasını düzeltmeye çalıştım.
Onlar mutlu olsun diye çaba gösteriyorum.
Onlar mutlu olsun diye çaba gösteriyorum.
Kendimi unuttum.
Kendimi unuttum.
Aynısı devam ediyor.